Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün Frankfurt'tayız ve Frankfurt'u gezeceğiz. En önemli meydanından başlamak istedik ve arkamda gördüğünüz üzere Euro simgesi. Çünkü Frankfurt'ta Avrupa'nın Merkez Bankası bulunuyor. Tam bu arkamdaki gökdelen. Gördüğünüz üzere o kadar çok gökdelen var ki ve Frankfurt'un ismine bakarsak Frankfurt am Main, çünkü farklı Frankfurt'lar var Almanya'da. Main şehrinin oradaki Frankfurt diyorlar. Ayrıca buradaki yerel halk Frankfurt am Manhattan, yani New York'taki Manhattan'a benzettiği için bu kelimeyi de kullanıyorlar, ismi de kullanıyorlar. Şöyle arkama baktığımda o kadar çok gökdelen var ki ama Frankfurt'un içerisine girdiğimizde o kadar çok güzel bir eski şehir bizi bekliyor ki bugün burayı keşfedeceğiz arkadaşlar. Bir günümüz var. Olduğu kadar gezeceğiz. City trip yine aynı farklı şeylerde yaptığımız gibi Belçika'dan, Brüksel'den 4 saatte buraya geldik arabayla. Otelde kaldık. Otel Offenbach şehrindeydi. Hemen dün geldik. Arkadaşlarımızla vakit geçirdik. O günü çekmedik ama bugün beraber Frankfurt'u keşfedeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şu an arkadaşlar o gördüğünüz Euro simgesinden çok 2 dakika yürüme mesafesiyle Main Nehri'ne geliyoruz. Main Nehri Frankfurt'tan geçen çok önemli bir nehirlerden bir tanesi ve Ren Nehri'nin de yan kolu diyorlar. <laughs> Böyle ufak bir yan kolu. Zamanında Frankfurt adına aslında çok önemli bir nehir. Çünkü limanı var ve ticaret anlamında da çok hani başkent rolünde bir şehirmiş Frankfurt ve çok güzel bir atmosferi var. Çocukları için farklı farklı parklar var, yürüme alanları var, bisiklet sürebilirsiniz, koşular yapılıyor. Hani oturup kahvenizi içebilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Çok güzel. Biz şimdi böyle yürüyeceğiz. Ha evet, bir de tekne turları da var. Ona da katılabilirsiniz. Bugün ama çok soğuk olduğu için biz onu es geçeceğiz ama siz bence şans verebilirsiniz. Çok güzel bir atmosferi var. Hadi biz katedrale doğru devam edelim.
Büyük büyük gökdelenleri bıraktıktan sonra ve nehir turundan sonra arkadaşlar Eskişehir'e geldik. Burası çok güzel. Yani böyle çok farklı, çok renkli bir şehir Frankfurt. Hiç bu kadar beklemiyordum. Burası Römer Meydanı arkadaşlar. 14. yılda inşa edilmiş Alman evlerinin bulunduğu bir meydan. Pazarların kurulduğu, ticaretin döndüğü bir alanmış burası. Ve uzun yıllar burası sağ tarafta bulunan bina belediye binası olarak da kullanılmış. Şu an içerisine girip gezebiliyorsunuz. Müze olmuş. Burada farklı farklı kafeler var. Oturup saatlerce oturabilirsiniz. Çok güzel bir meydan. Nereye gidersek de zaten yeni şehir, Frankfurt'un yeni şehrine geçiyoruz. Dediğim gibi buraya bence vakit ayırın arkadaşlar. Bir kafe için, bir kahve için, bir tatlı. Çünkü dondurmacılar falan da var. Çok güzel bir tatlıcı da var o burada. Römerberg Meydanı 14. yüzyılda inşa edilmiş fakat 2. Dünya Savaşı'nda çok hasar almış bir bölge burası. 1980 yılında tekrar renovasyona uğruyor ve bu gördüğünüz belediye binasını müzeye çeviriyorlar ve onarıyorlar ve güzel Alman evleri yapıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi burası çok çok güzel. Böyle gökdelenlerin arasında saklanmış bir şehir. Ara sokakları da var. Römer Meydanı'nda bulunan Monza Kafe'ye geldik arkadaşlar. Burası çok böyle otantik bir kafe. Eğer buraya yolunuz düşerse buraya da bir şans verin. Çünkü çok güzel bir İtalyan kahve salonu. Biz Americano içeceğiz. Yani ben Americano içeceğim. Ali de kendine böyle büyük bir latte istedi. Almanya'daki latteler gerçekten çok güzel. Yani buna okeyledim. Fiyat bilgisi vereyim. Biraz pahalı burası. Çünkü sosyal medyada da bayağı böyle iyi bir puan almış bir kafe. O nedenle fiyatlar bir tık yüksek. Ali'nin içtiği 4,80, benimki de 4 euro. Hemen tadına bakıyorum. Güzel. Acı ama güzel. Biz kahvelerimizi içip sonra yolumuza devam edeceğiz. Çünkü çok soğuk, biraz ısınalım dedik. Burası da çok güzel. O zaman kahvelerden sonra zaten tekrar devam edeceğiz.
Frankfurt dedik, finans merkezi dedik, bankaların yeri dedik ama bir şey unuttuk arkadaşlar. Burası hem müze hem tarihi müziklerin, müzikallerin olduğu bir merkezde. Arkamda gördüğünüz yer opera binası. Öncesinde rezervasyon yapıp operayı izledikten sonra yemeğinizi de yiyebilirsiniz. Hatta dışarıdan da görüyorsunuz. Çok güzel bir yere benziyor. Bugün pazar, her yer kapalı arkadaşlar. Biz böyle biraz baktık çarşılarının sokağına. Çok büyük bir çarşı sokağı var ama her yer kapalı. Böyle çok sakin, sessiz bir pazar geçiriyor Frankfurt. Burayı da göstermek istedik. Yani sadece finans merkezi değil, müzelerin ve müzikallerin olduğu bir şehirde söylemek istedik arkadaşlar. Şimdi bir sonraki durağımız Frankfurt'un dışında olan Seligenstadt'a gidiyoruz.
Ve arkadaşlar, bir kötü haberim var. Maalesef bundan sonraki videoların sesi çıkmamış, bir kamera problemi olmuş. Ve hemen size seslendirme yapmak istedim. Çünkü Seligenstadt'ta Chinatown diye bir sınırsız uzak doğu yemek yediğimiz bir restoranta gittik. Ve harikaydı. Ücretleri hepsini size bildireceğim. Sonrasında tabii ki de kahve içmeye merkeze gittik. Seligenstadt böyle Almanya'nın eski orta çağından kalma evleriyle dolu olan bir köyü aslında, kasabası diyelim. Ve arkadaşlarımız bizim orada yaşıyor. Biz de onlarla beraber son kahvelerimizi içtik aslında. Fiyatları anlatıyoruz orada ama uygun fiyatlı olduğunu söylüyorum. Aslında keşke ses olsaydı da size her şeyi söyleyebilseydik, yani anlayabilseydiniz ama seslendirmeyle de maalesef bu şekilde olacak. O kadar sakin, sessiz, bir de pazar olduğu için her taraf sakin, sessiz, insanlar gelip kahvesini içiyor. İşte ufak aperolunu içiyor. Çok güzel, çok sakin bir zaman geçirdik orada. Dediğim gibi Seligenstadt, Frankfurt'a 20-25 dakika uzaklıkta. Çok uzak değil. Bence eğer Frankfurt'a geldiyseniz ve böyle köyleri de görmek istiyorsanız, Almanya orta çağından kalma köyleri görmek istiyorsanız ki kesinlikle bence yapmalısınız. Bir Seligenstadt'ı deneyebilirsiniz. Çok sakin. Hatta pazar günü hiçbir şey yapamayacaksanız Frankfurt merkezde böyle böyle köyleri gezip kahvenizi içip sakin bir zaman geçirebilirsiniz.
Arkadaşlar bu bir city trip'ti. Biz tabii ki Frankfurt'un her yerini göremedik, gezemedik ama zamanımız kısıtlı. Sizlerle de bir şeyler paylaşmak istiyoruz tabii ki de. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok çok gezilecek çok fazla yer var ve çok fazla kasaba var Frankfurt etrafında. Bizim böyle hem arkadaş ziyareti hem de size göstermek istediğimiz işte o eski şehir, işte bir de tabii gökdelenlerin tarafı. Ufak da olsa Frankfurt'u sizlere tanıtmak istedik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.